Şekerpare Köyü'nün Kayıp Rengi. Şekerpare Köyü'nde evler, sanki bir şekerci dükkanından fırlamış gibiydi. Limon sarısı çatılar, çilek pembesi duvarlar ve nane yeşili pencereler vardı. Bu köyde yaşayan Lila ile Efe, en çok renklerle oynamayı severlerdi. Bir sabah, köyün en neşeli evi olan Puf Böreği, evinin tüm renklerini kaybettiğini fark ettiler. Ev, gri ve üzgün görünüyordu. Diğer evler de endişeyle ona bakıyordu. "Ona yardım etmeliyiz," dedi Lila. Köyün en yaşlısı olan Bilge Baykuş evine koştular. Bilge Baykuş evi onlara fısıldadı. "Kayıp renkleri geri getirmek için gökkuşağı çiçeğini bulmalısınız." Maceraları onları kırmızı elma tarlasına götürdü. Burada, yaprakların üzerinde uyuklayan kıpkırmızı bir uğur böceğiyle karşılaştılar. Uğur böceği uyandı ve onlara gülümsedi. Uğur böceği onlara Altın Güne Bakan Vadisi'ne giden yolu gösterdi. Vadide güneş gibi parlayan sarı kelebekler dans ediyordu. Efe, onlarla birlikte neşeyle döndü. Kelebekler onları mavi nehirin kenarına getirdi. Nehrin içinde minik, mavi balıklar şen şakrak şarkılar söylüyor ve sudan baloncuklar çıkarıyorlardı. Nehrin karşısındaki küçük tepenin üzerinde tüm renkleriyle parlayan gökkuşağı çiçeğini gördüler. O kadar güzeldi ki gözlerini ondan alamadılar. Çiçeğe tırmandılar ve her renkten bir taç yaprağını nazikçe kopardılar. Efe, renkli taç yapraklarını avucunda dikkatle taşıdı. Koşarak Puf Böreği evine geri döndüler. Lila, taç yapraklarını nazikçe evin gri duvarına sürdü. Anında duvarlardan gökkuşağı renkleri fışkırmaya başladı ve ev tekrar gülümsedi. Şekerpare köyündeki bütün evler neşeyle parladı. Lila ve Efe, köyün kahramanları olmuştu. O gün en güzel rengin paylaşmak ve yardım etmek olduğunu öğrendiler.